Merhaba dostlar, bugün sizlerle kullanmakta olduğum işlemci AMD Ryzen 5 2600'ün boştayken ve yük altında verdiği ısı değerlerini sizinle paylaşacağım. Videonun sonuna kadar izleyiniz. 3 soğutucuyla testi yapıyorum ben. İlk olarak AMD'nin Ryzen 5 2600 ile birlikte yolladığı stok soğutucuyla testi başlatıyoruz. İşlemcim boştayken 40 ila 45 derece arasında seyretmekte. Şu an testi yan kapaklar açık bir vaziyette yapmaktayım. Yan kapaklar kapalı olduğunda birkaç derece daha oynama olabilir. Siz de bunları yorumlarda belirtirseniz iyi olur. Ve işlemcim yük altında render işlemi yaparken 70 ila 80 derece arasına yükselmekte. Yan kapakları kapalıyken ben 84 dereceye kadar çıktığını gözlemledim. Şimdi sırada AMD'nin Wraith Prism RGB'li hava soğutucusu var. Bu soğutucuda işlemcim boştayken ve yük altında kaç derecelere ulaşıyor? Bir bakalım. İşlemcim boştayken 35 ila 40 derece arasında seyretmekte. Stok soğutucuya göre biraz daha dereceler düştü. Yük altında ise 50 ila 60 derece arasına çıkmakta işlemcimin derecesi. Stok soğutucuda 70-80'lere kadar çıktığını görmüştük. Ve şimdi son olarak MSI Frozr S kule tipi hava soğutucuyu test edeceğiz. Evet, Ryzen 5 2600 işlemcim boştayken 35 ila 40 derece arasında seyretmekte. Wraith Prism ile aynı dereceler.
Evet, gördüğünüz gibi Wraith Prism'deki gibi MSI Frozr S'te de yük altında işlemcim 50 ile 60 derece arasında seyretmekte. RGB'li sevenler için Wraith Prism'i önerebilirim ama RGB olmasa da olur derseniz MSI Frozr S'i de alabilirsiniz arkadaşlar. 3 farklı soğutucuda sıcaklık testini sizlerle paylaştım. Siz de yorumlarda işlemcinizin kaç derecelere ulaştığını yazabilirsiniz. Tartışabiliriz bu konuları. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.